Nasılsın?
İyiyim Sayın Valim, siz?
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Adın ne? Sayın Valim, Kayseri ile ilgili düşünceleriniz, talimatlarınız var mıdır?
Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümü kapsamında bizleri kabul ettiğiniz için Kayseri öğrenciler adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Kayseri'ye ve Kayserililere olan samimi ve içten destekleriniz bizler için Türkiye Cumhuriyeti'nin milletin olan desteğinin bir yansımasıdır. Görevde olduğumuz sürece yaptığınız çalışmaları yakından takip ediyoruz. Kadın kooperatiflerine verdiğiniz destek, Soğanlı Vadisi'nin turizme kazandırılması, Ada projesiyle sağladığınız başarıların yanında ilimizde gençlerimize yönelik Erva Spor Kulübü çatısı altında yaptığınız çalışmalar da bizler için çok önemli. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Bu özel günde vali koltuğunda oturmak benim için büyük bir onur ve mutluluktur. Çünkü ben bu koltukta Zeynep Erdoğan olarak değil, başta okulum olmak üzere Kayseri'deki tüm çocukları temsilen oturuyorum. Bugün buradan tüm çocuklar adına konuşurken biliyorum ki bizler geleceğin doktorları, öğretmenleri, mühendisleri, sanatçıları ve elbette yöneticileri olacağız. Ama en önemlisi vatanını seven, çalışkan ve dürüst bireyler olacağız. Ben de buradan söz veriyorum. Ülkemi, doğayı, insanları ve tüm canlıları koruyan, adaletli, çalışkan ve duyarlı bir birey olacağım. Tüm arkadaşlarıma eşit fırsatlar sunulduğu bir dünya hayal ediyorum. Her çocuğun mutlu olduğu, oyun oynadığı, iyi eğitim aldığı bir gelecek için çalışacağım. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülkede emeği geçen herkese saygı ve minnetle anıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Kısaca Erva projemiz hakkında neredeyiz, ne yapıyoruz, hedeflerimize ulaşıyor muyuz gibi bilgiler verirseniz sevinirim. Buyurun.
Alo.
Sayın İl Emniyet Müdürüm merhaba, ben Vali Zeynep Erdoğan. Okulların çevresinde güvenliğin artırılması, çocukların trafik kuralları konusunda bilinçlendirilmesi ve internet güvenliği konusunda bilgilendirme çalışmalarının yapılmasıdır. Çocuklarımız kendilerini ne kadar güvende hissederlerse o kadar mutlu ve başarılı olurlar.
Konuşmanın içerisinde sizin ağzınızdan doğaya, insana, çocuklara olan sevginin hep gündemde kalmasını bir kere daha hatırlamış oldum. Bir kere daha gündeme getirmiş oldum. Teşekkür ediyorum. Yani Zeynep sadece gördüm, sadece sizin evladınız değil, koca bir milletin evladı. İnşallah geleceğimizde de çok etkili olacak. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir evlat yetiştirmişsiniz. Kolay gelsin.